Bugününüzün dününüzden daha güzel olması dileğiyle hadi hep beraber taze fasulye yemeği pişirelim. Öncelikle tenceremize iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyoruz. Bir büyük soğanı küp küp doğrayıp içine ilave ediyoruz. Ve soğanımızın rengi dönene kadar kavuruyoruz. Ben bu aşamada bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Çünkü o zaman soğanlarımız daha çabuk renk değiştiriyor. Hafif soğanlarım renk değiştirmeye başladığı anda biraz karıştırıyorum. Ve üzerine küp küp doğradığım ya bir büyük ya da iki tane orta boy domatesi, kabuklarını da soydum, ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Kapağını kapatıp iki üç dakika pişmeye bırakıyorum. iki üç dakika sonra yine hafif şöyle bir karıştırıyorum. Ve iki tane orta boy patatesimi küp küp doğrayıp içine ilave ediyorum. Biraz daha karıştırıyorum. Kapağını kapatıp iki üç dakikada böyle pişmeye bırakıyorum. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı renkli toz biber, biraz karabiber ve bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Ve bunları bir güzel harmanlıyorum. Şimdi bir kilo kadar taze fasulyemi yıkadım, kırdım ve içine ilave ediyorum. Bir bardak da sıcak su ilave ettikten sonra kapağımızı kapatıp fasulyelerimizin rengi değişene kadar ara ara tenceremizi sallaya sallaya karıştırıyoruz. Eğer fasulyelerimizin rengi sararana kadar, hafif değişene kadar eğer kavurma işlemini yapmadan hemen suyunu ilave edersek fasulyelerimiz sert kalır. O yüzden bir bardak sıcak suyla fasulyelerimizin rengi değişene kadar sürekli bu sallayarak karıştırma işlemine devam ediyoruz. Ya da bir tahta kaşık yardımıyla da alt üst karıştırabiliriz. Fasulyelerimizin rengi değişip piştiğini biraz fark ettiğimiz anda iki bardak daha sıcak su ilave ediyoruz ve üzerine süsleme amaçlı bir domatesi ince ince doğrayıp yerleştiriyoruz.
Şimdi kapağımızı kapatıp domateslerimizin hafif pişene kadar, gördüğünüz gibi şimdi piştiler. Devam pişirmeye bırakıyoruz. yirmi dakika kadar pişirdikten sonra fasulye yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.